Evet millet, ee, bugün bir kalori hesabı yaptım. İlk defa bunu yapmaya başladım. Bugün şanslıydım. Ee, çünkü yemekhaneden beslendim ve paketli gıdadan beslendim. O yüzden bütün kalori hesaplarım vardı elimde. Yani okulunkine ne kadar güvenilir? Tereddüt, soru işareti. Ee, ama elimizdeki şeyler bunlar, veriler bunlar sonuç olarak. Ee, toplamda altmış gram protein aldım gün içinde ve e, ne kadar? bin, bin altı yüz, bin yedi yüz de kalori aldım. Ee, yani benim en azından bir altmış gram daha protein almam gerekiyordu ya da o civarlarda almam gerekiyordu. Ee, dolayısıyla iki tane, iki paket yüz elli gramar, gramşar hindi fümelerim var burada. Buralardan yaklaşık ben e, elli gram protein alacağım ve iki yüz elli gram da, pardon, iki yüz elli de kalori alacağım. Yani dolayısıyla günü yaklaşık iki bin kalori ve e, yüz on beş, yüz on, yüz on beş gram proteinle sonlandırmış olacağız. Çünkü aslında yemeğin proteini, yazan proteini biraz daha yüksekti. Ben onu biraz daha az söyledim. Ee, bir de burada az bir şey bitter çikolata var. Bunun hepsini yemeyeceğim. Yiyebilirim aslında. Çünkü az kalori aldım. Ama yemeyeceğim. Çok az bir şeyini yiyeceğim. Üçte birini falan. yüzde seksen bitter bu. Zaten çok da bir kalorisi de yok. Yağı da yok. Yağı varmış aslında. Ama neyse, çok yağ da almadım. Zaten sabah yulaf yemiştim. Öyle. Bunu size paylaşayım dedim. Günlük hemen hemen beslenmem bu şekilde. Birkaç ay sonraki değişimi göreceğiz. See you.